Daha önce gelen var mı? Şu hanımefendiye ver, başörtülü hanımefendi var köşede.
Bedduacı vardı, hatırladınız mı?
Kocası aldatan.
Aa yok, öyle şey yapma, telaffuz etme.
Hayatım kocan aldattı, çocuğun için ayrılmadın.
<laughs> Bu kadar detay. Ben bu kadar detay vermedim. Bak oğlum burada, yeğenim burada.
Kral annen ayrılacak, senin için ayrılamıyor bu arada. Baban senin hızlı ya.
Bu kadar detay anlattı mı ya? Bize bunları söyle.
Aynen kral.
Bu kadar detay anlatmadım. Bir kere ben kendimle ilgili hiç bilgi vermedim.
Ben bunu nereden biliyor olabilirim?
<laughs> Nereden biliyor olabilir?
Şimdi burada kardeş mağdur olan o ya. Burada bir tane sorumlu var. Matkap baban.
Neden bekar olduğumu anlatsam belki daha.
Hah.
Şöyle 2017 yılında nişanlanmıştım. Düğünüme tam bir hafta var yani bu pazartesi ayrılıyorum. Cumartesi günü düğünüm var. Nişanlıma babası demiş ki bu kız senin annen gibi davranıyor. Seni böyle tutmuş oradan oraya çeviriyor. Sebebi de mavi koltuk kaldırmışım. Mavi koltuk takımı mı olurmuş?
Adamlar haklı bu arada. Mavi takım olur diyenler alkışlasın. Mavi takım gerçekten korkunç diyenler alkışlasın.
Babam arabanın koltuklarını jelatinlerini açtı bana, bizi Ankara'ya kadar götürmüştü.
O sadık baban. O asla gözü dışarıda olmayan baban. O libidosu düşük adam.
Abi arabayı sıfır almıştı o zaman. Jelatinlerini açtırma bizi Ankara'ya kadar götürdü. En sonunda dayanamadık sıcaktan falan. Annemle tartıştılar, açtı.
Ama iyi tarafı şu, aldattığında prezervatif de kullanıyordur, anladın mı?